Ön satış ve sipariş şartları vakti geldiğinde şirket tarafından açıklanacaktır. Tabii en çok merak edilen konulardan biri de aracın fiyatı ne olacak? TOGG'un fiyatının piyasa şartlarında rekabetçiliğini sağlayacak şekilde tespit edileceğine baba yiğitlerle beraber karar vereceğiz. Önümüzdeki senenin Mart ayı sonunda pazara çıkacak bir ürünün fiyatının bugünden ilanı zaten hem doğru hem de mümkün değildir. Sanıyorum ön satışın başlayacağı Şubat ayında TOGG'un fiyatı da açıklanacaktır. Hiç telaşa gerek yok. Değerli dostlar, kardeşlerim, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılına ulaştığımız bugün, aynı zamanda Türkiye yüzyılını inşa etme kararlılığımızın altını da tekrar çiziyoruz. Bizim çocukluğumuz ve gençliğimiz okullarda Cumhuriyet'in nasıl imkansızlıklar içinde kurulduğunu dinlemekle geçti. Üzerinde yamalı kıyafetleri, ayaklarında yırtık çarıkları, ellerinde Cumhuriyeti biz böyle kazandık pankartıyla Cumhuriyet'in kuruluşunu kutlayan vatandaşlarımızın görüntülerini unutmadık. Ülkemiz artık Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümlerini Marmaray'ın, İstanbul Havalimanı'nın, TOGG tesisinin açılış törenleriyle kutlayacak bir seviyeye geldi. Bugün TOGG gibi asırlık bir projeyi hayata geçirirken bir kez daha ve tüm kalbimizle yaşasın Cumhuriyet diyoruz.